Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir Dubai çikolatası aldım. Onu deneyeceğim. Tabii ne kadar Dubai çikolatası olduğu belli değil. Antep fıstığı var içinde ya. Antep fıstığı Türk şeyi, kadayıf da Türk şeyi. Ee, açıyorum şimdi. Açalım. Açtım. Bakkaldan aldım bir tane. Tam olarak kimin yaptığını ettiğini bilmiyorum. Şöyle bir görüntüsü var. Düz. Açıyorum. Şöyle içi. Diğer parçasını da göstereyim. Tadına bakayım. Normal işte çikolata. Antep fıstıklı çikolataya benziyor. Yani çok da antin kuntin bir şey yok. Bu kadar paralar verilmesine falan gerek yok. Tabii ki de. Ama olsun, yine de meraktır tabii. Herkes deniyor. Canımız çekiyor. Ee, bunu da böyle bir video yapmış olayım dedim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.